Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
<laughs>
Değil mi abi?
Yok
<laughs> Girişini ben
Kaldım.
yanlış yapıyorsun.
yapacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle.
Kaldım. Tam giriş yapıyordum, kaldım. <laughs> Ne oldu öyle? <laughs> Bence çok güzel bir giriş oldu.
Bence de.
Ama bir eksik var.
Kamera arkası.
Bir eksik var. Aksik değil.
Ulan be.
<laughs>
Kanka bir tık ince ses söylemen, işte ince tonla söylemem lazım.
Söyle bakayım.
Şöyle dur.
Ulan biz!
<laughs>
Lan biz.
Bir tık ince oldum, ince lütfen.
Yunus. Yunus bir de sen yap.
Lan biz.
Bir de sen yap kardeşim.
Ben yapıyorum abi. Bak böyle olacak.
Olmaz kanka.
Kameraya uzaklaşsan kendine, abi mikrofona. Ulan biz!
Ya işte buydu. Burak artık sen bittin.
Secure the bomb site.
Artık Burak bittin sen.
Benim devrim kapandı.
Senin devrin bitti aga.
Benim devrim
Ben
<laughs>
kapandı.
B'ye gidiyorum hemen.
Abi Joe rush'la abi, uzun vuralım. Uzun uzun uzun. Oyun uzun. Biri öldü.
Ben kısaya bir bomba attım.
Kısa başı.
Ah tek öldü ya.
Kısa başı yedi.
Uzun bir tane daha var.
Kötü öldük ya.
Aynen ya.
Bu arada oyunun sesi bende açık değil biliyorsunuz değil mi?
Helal.
Niye?
Top komple kapalı.
Neyse daha aldı abi.
Balkon.
Oyunu gel.
Komple kapalı oynuyorum. Daha demin favelada da öyle oynadım.
Balkonda. Adam balkonda.
Ben de sizi kıstım, duyamıyorum ya. Helal.
Tamam ben gidiyorum balkona.
Zula win.
Favelada da daha demin öyle oynadım.
Necdet abi.
Efendim canım.
Full ses kapalı.
Abi balkonda deyip beni oraya kadar koşturuyorsun.
Secure the bomb site.
Adamı vuruyorsun. Ayıp değil mi abi?
<laughs>
<laughs>
Adam gösterdi baba. Göstermeseydi sana verecek.
Ya abi gösterdim mi?
Ama size şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ses kapalıyken mermilerim daha stabil gidiyormuş gibi hissediyorum ya. Daha iyi vuruyorum adamları.
Abi uzun bombası atma, ölecekler.
Sen psikolojik olarak manyaksın Burak.
Harbi manyak.
Uzun yedi boya.
Ya ben bırakıyorum B'yi. Girerlerse B'ye girsinler arkadaş. Ben adam göremedim.
Ayağından vurdum birisini ya.
Hepsi mi?
Öldürdüm. <laughs>
Bir saat kısa bekliyorum ya. İnsan bir ses.
Sağ tarafı tara, sağ tarafı.
Aa! 40 canı var. Diğer kızın bir canı var bu arada.
Hadi uçurmayız.
Hayda. <laughs>
20 canı var bunun. Uzundu. Ayağından vurdum.
O zaman bu Deagle sana gelsin Yunus.
Ya da 3 asım var kanka.
Arkadaşlar gerçekten güzel bir maç.
Ölmüş olamam. Gidip ölme yani.
Yani eğleniyoruz, gülüyoruz.
Bak. Ama asist verme. Demek ki
Zula win.
Rakibimiz de bizim kardeşlerimiz, gerçekten yani sevdiğimiz kardeşlerimiz.
Tüh sana. Tüh.
neyse benim ileri.
Ben aç çıkıyorum.
Secure the bomb site.
Ama yok ben B'ye gideyim ya.
Ben rushlıyorum ben. Gel bir oynayalım gel.
B oynayalım hadi.
Seri B yapabilirler bu arada.
Deagle atar mıyım?
Ben de öyle düşünüyorum da.
Seri B, hepsi B. Hadi bakayım.
Oğlum bloklama la.
Hadi bakayım.
Lan ben gelmesem
Zula win.
Hadi bakayım.
ucundan
Haydi. <laughs>
Hadi bakayım. <laughs>
Yunus.
Secure the bomb site.
Oğlum
Yunus 3 kişi vurursa ben de vururum.
abi.
yine kill alamadım lan.
<laughs>
0'a 2 giden de ne bil.
<laughs> Öyle deme abi, yaşlı adam şimdi.
Şom ağzını açtım da vuracağım adama vuruldu.
<laughs>
Ya ölme.
Nerede? Nerede?
Balkon var.
Öldürdü ya.
<laughs>
Çaldı bir tane kız.
Çöpte mi?
Uzun var. Öf.
Ya çıkma ya.
Ne yapıyorsun be abi ya? Nasıl vurdun onu ya? Uzun bir tane daha var. Bırak arkalasana.
Kanka burada.
Şifle şifle şifle.
Adam burada.
Öldü bir tane daha.
5 tane.
Hayda.
Zula win.
Necdet Maske neler yapıyorsun sen öyle?
Arada oluyor.
Secure the
İlham geliyor.
Yok abi adam safran oyuncusu ya.
bomb site.
Yok abi.
Geçen sefer de safranda bir oyuncu.
Ya biz Necdet abiyle günlerden sabaha karşı 5'ti. Tanıştık öyle bir safranda. Sonra
Hepsi A yine.
Kısa niye gelmiyorlar ya?
vallahi billahi. İlk önce Yunus'u yolladım ölsün diye de.
Ya.
Fıçıya attılar bombayı ya.
Vallahi mı?
Yunus bloklama Yunus.
Ya karbonit lan.
Yunus. <laughs> Karbon.
Senin yüzünden blokladı beni onu.
Senin yüzünden oğlum. <laughs> Sen beni bırakmadın.
Plant geçti. Plant geçti.
Bomb planted.
Galiba geçmiş ya.
Geçmiş.
Find and defuse the bomb.
At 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 at.
Uçtu.
Zaten
Traktör arkası.
Hayda ya, 47 can traktör yanı.
Traktör arkası.
alırsın.
Kutay kaçtı uzuna.
Buna geçti.
Yakın.
Gel yakın gel.
Geldi yakın sonunda.
Sarı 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 sarı.
Bravo kardeşim benim.
Aa.
Gladio win.
Bravo. Güzel güzel abi.
Neden?
<laughs> Bu sefer A'dayım arkadaşlar.
Secure the bomb site.
Burak yüzünden gitti eli ya.
Bu sefer de B yaparlar.
O Burak var ya tam şerefsiz abi.
Tövbe de oğlum.
Ne yapacaklar abi? Ya da
Kendileri kardeşim olur.
Kendileri de ben olurum abi.
uzun boy. Tabii o yardım etse daha ya.
Abi ben A adamıyım.
Tamam.
Bu Ersin abi.
Molbek. <laughs>
Zula win.
Abi ben A adamıyım ya Safran'da.
Secure the bomb sites.
Abi ben adam değilim.
Sen adam mısın?
Ben bunu niye söyledim ki?
<laughs>
<laughs> Niye yani?
Burak duydun değil mi?
Aynen. Biliyordum ya sen.
Bu videonun başlığını açıklıyorum arkadaşlar. Yunus Köseoğlu adam değil.
<laughs> Allah'ım 5 kilo aldım. 5 kilo aldım.
Abi ne yapıyorum ben ya? Ben ne yapıyorum ya?
Zula win.
Hayret hile.
Ya kapatır.
AK ile ne yapıyorum ya?
Hileyi kapat.
Hep de gaz atıyorum.
Hileyi kapatır mısın kardeşim benim?
Vallahi.
Secure the bomb sites.
Açmış oynuyor ya. Ama lider benim lan, nasıl oluyor?
Vallahi billahi.
<laughs> Sallan
<laughs>
Adam böyle vurdu.
liderliği.
Sen bu oyuna başladığında hileyle başlamışsın.
Sallan liderliği.
Harbiden. Uzun ya yine abi B yapma.
Ya buna söylüyorum ben ya.
AK Show.
Uzun uzun. Necdet abi ne yapıyorsun burada abi?
Arkaladım ya.
<laughs> Belli abi. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güzel ve eğlenceli bir video. Yani bizim hoşumuza gitti. Yani dediğim gibi karşı rakip kardeşimiz.
AK Show.
Geçti bir tane daha.
Yani çok yüklenmiyoruz. <laughs> Yusuf.
AK Show.
Yani Pokemon Go'yla klan birleştirme gibi bir
Onu da siz alın hadi. TK atacaktım az kala.
Nerede
durumumuz da olabilir
Lan
ya?
arkadaşlar.
Side side.
plette adam ya.
Gerçekten eğlenceli bir kardeşlerimiz.
Ya traktör arkasında
Sarıya
Ortamları falan da güzel.
sandım.
Tek başıma kalırsam.
Sarı.
Ona göre.
Site'e geçti.
Plant'te şu an.
Burak, Yunus, sen taarruz alma.
Can.
Sesi açıyorum abi ya.
Sen taarruz alma kardeşim.
Ha şimdi B'ye gidiyor işte. Sniper yok mu ya?
Kısa da kısa.
Bomb planted.
Biraz ben de ses açtım.
Burada mı?
7-1'e aldım. Çünkü videodan dolayı sesler kısık bende de arkadaşlar. Tam duyamıyordum.
Ölecek.
Ben de biliyorum abi ölecek. Herkes bir gün ölecek.
Ya öldürürsün oğlum sen.
Yarışmacımız Yaşar giriyor, giriyor, giriyor. Evet. Hazırlıklarını yapıyor.
Pum.
Evet.
Oğuz'a bakmadı.
Mükemmel
Ya çünkü orada yani.
Bak ya.
Ama yani.
Wow.
Burayı bomba atan havuza gider, bombayı bırakan havuza gider mi oğlum?
Sende kit var.
Kanka gider vallahi, baksana oradan kesin.
Bomb defused. Zula win.
Ferdi abi ne diyorsun? Birisi öleceğim dedi ya.
Ya ben demedim, Ersan abi dedi.
Secure the bomb site.
Yunus birinciliğe bak kimde?
Ferdi abi. Ha, oha 4 farklı nereden
<laughs>
Ve 14-3 gidiyor. Hayvan herif ya.
Hayvan ya.
AK Show. Açmadım.
Aa iki canı ne lan? İki canı ne lan?
Nerede?
Kısa bası. Kısa bası.
Kısa bası. <laughs> Attım kısa basına bomba.
Şeye geçti ya. Kendi base'ine kaçtı herhalde. Uzun açlıyor. Traktör arkası var.
Traktör Ay!
Uzun hepsi uzun.
Geldi geldi. Sarıdan site'a girdi. Of.
Öldüm.
Birisinin iki tane var ya. Traktör arkası var.
Traktör arkası var.
Boynum acıdı.
Yanlış yaptım.
Ya ben videolarda çok mu mimik yapıyorum böyle istemsizce kendimi
Kutay. Helalsin.
Site.
çekiyorum arkadaşlar. Hiç fark etmiyorum ama izlerken böyle bir hareketten harekete giriyorum ben ya.
Kızın iki canı olabilir bu arada.
Vallahi niye böyle oluyor anlamıyorum.
İki canı mı var site'ın?
79.
Oha be ölmüş o zaman. Kutay el al bıç.
Kuruyor. Kurdurma Kutay.
Açık gösterecek. Onu uzun tutarak vurabilirsin bak. Smoke varsa plant atabilirsin.
Bomb planted.
Biraz daha geriden, geriden ama o da oturabilir. Sarı da, sarı da.
Rampa atladı.
Allah Allah. Hoş.
Ya.
Rampada.
Vallahi helal ya.
Taarruz alabilirsin bak.
Kutay genç bir kardeşim. Güzel.
Hadi be.
Gladio win.
Bravo, bravo Kutay. Bravo kardeşim benim.
Olsaydı almıştım. Eyvallah.
Aynen.
Oyunun sesi kapalıyken birinciyim.
Ya 7 asistim var kardeşim, bir bakma.
Ya bırak.
Açık olsa ne yaparım?
7 asist, 7 asist.
Plant and explode the bomb.
Mit atlıyorum.
Ben geçemedim ya. Bot. Bot. Ölümü vurdu ya.
Hangi ibne o?
Senden başka ibne mi var ya?
Kısa kısa 10 canı var. Kısa 10 can.
Uzun birisi satabilir mi?
Kısa low HP.
B'ye girdim.
Dur abi kurma sakın. Traktör önü
Abi B'ye gelen siz değil miydiniz?
Traktör arkası var.
Hayda.
Abi Ferdi abi harita kullansın.
Sen boş demedin mi?
Abi B'ye girdim. Bomba kuracağım. Kollayanım yok. Ah ihtiyara. Yaktın beni ihtiyar.
Lan oğlum boş dedin, yavaş yavaş geliyor.
<laughs> Abi niye?
Ya gel gel.
<laughs> Ben siz sandım.
Bir tane daha geldi.
Helal.
Tamam abi aldınız abi. Kısa ses veriyor.
Yok yok, ben antrenman yapmıyorum arkadaşlar, ondan böyle oldu. Herkes tek giriyordu. Onu da bıraktım. Artık girmez oldum.
60, 60.
Bir reklam yapalım.
Zula win.
Helal.
Yusuf abinin oyundaki nick ne?
Zula Wayne.
Tamam, midden B yapalım.
Yusuf'um.
Plant and explode the bomb.
Bir de tünelden B yapalım alalım.
Viski var mı viski?
Viski değil.
Neymiş onun iki ya?
B1, B1.
B1 abi gir direkt.
Kısa giriyorum, niyeti bozdum.
City var.
B'ye.
Öldü. Tamam. Double door kısa bası.
Bizim bası hep bizim bası.
Kısa bası geliyor. Kısa bası.
Bomb planted.
Nereye kurduk?
B B.
Double orada, double orada.
Helal ki.
Zula win.
Bırak. Geliyor.
Bravo ke.
AKC.
<laughs>
Bak şimdi LDK'yı
Plant and
İsmi
hepinizden alacağım.
explode the bomb.
AKC yapacağım. AK-47.
17 kili de bu arada AK-47'nin.
B1 hala.
AKC.
Uzun yakın var.
Arkandayım Ferdi abi.
Oh.
Sattı. Seni vururken bana es attı.
Aynen öyle.
B rampa 1.
Ne sıkıyor? Ne sıkıyor? Lan ses geldi.
<laughs> Ne oldu Yunus? <laughs>
Psikopat ya. Adam öyle bir sattı ki.
Ay.
Çok iyi. Nedir abi? Niye beni yalnız bırakıyorsun? Gözünü seveyim.
Yunus ben olsam ne yaparım?
Sniper mıydın?
Oğlum ben olsam ne yaparım biliyor musun? Bıçağı alırım, yanlışlıkla gittim derim.
<laughs>
<laughs> Hayda.
Bak şimdi uzundaydı değil mi o şey sniper?
Şeyde sarıda. Sarı. Ya benim silahım uzun da köşede.
Sarı mı?
Açıkta.
Sarı dedin ya burada bir yerde. Zaten bu değil mi?
Oo.
Adam da sarıda.
Hadi be.
Gladio win.
Abi silahını keşke alsaymışım ya.
Mesut abi traktör arkası ne zaman sarı yaptı?
Yok, beni sarıdaki
Yok adam.
Plant and explode the
adam vurdu.
<laughs>
bomb.
Aynen oradaki almıştır.
Aa, Necdet abiye demeyin yapar. Oğlum adam yaşlandı sonuçta.
Yok abi şey.
<laughs>
<laughs>
O ne ya? Safranbolu'da adam pompayla vuruyor ya.
E al işte. Ersan abi ne yaptı?
42 canı var B'nin.
Ah. Traktör önü var. Double door.
Kapıya denk geldi. Ölmedi.
<laughs> Yunus. <laughs> Yunus.
Ah. Abi ya var ya. Mit var, mit var, mit var.
Traktör arkası. Traktör arkası sarı.
Arkası.
Ya senin ben balını ya.
Zula win.
Sen nasıl ne bal bir çocuksun ya.
Aa, Yunus.
You win.
Şimdi onu birinci ben bırakıyorum oyunu ya.
Ah.
Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve likelamayı, yorum
Ah.
Zirveye de bırakmak
Kardeşim
bırakmayı unutmayın.
iyidir.
birincilik Sipariş ait.
Gerçekten çok güzel bir video oldu.